Şimdiki videomuzun konusu Türkiye'deki marka tescili ve Amerika'daki marka tescili arasındaki farklılıklar nelerdir? Bu konu üzerinde duracağız. Öncelikle marka kaydı ne gibi avantajlar sağlar, bunu konuşalım. Marka kaydının tanımına baktığımızda öncelikle satışı güçlendirme etkisi olduğunu söyleyebilirim. Bunlar nelerdir? Listelerimize yaptığımız A plus özellikleri listelerimizi daha çekici hale getirdiği için müşteriye daha güzel bir görsel sunuyoruz ve bu da satışlarımızı arttırmada bizlere yardımcı oluyor. Örnek bir A plus gösterecek olursak eğer, herhangi bir liste açtığımızda listenin alt tarafına indiğimizde Product Description bölümünde görsellerle hazırlanmış veya bu şekilde bölmelerle yapılmış bölüme biz A plus bölümü diyoruz. Buradaki çeşitlilik listelerimizi daha çekici kıldığı için bunlar satışlarımıza ekstra artı olarak yansıyabiliyor. Bakın burada gördüğünüz giriş görseli, dört parçalı anlatım, bakın burada yapılan tarzdaki görseller, bu şekilde kaydırmalı bölümler. Bunların hepsi listelerimizi daha çekici hale getirdiği için satış potansiyelimizi yükseltiyor. Bunlar marka tescilimizin Amazon'daki kaydında bize sağladığı avantajlardan birisidir. Peki güvenilirlik anlamında bize ne gibi artıları var? Şimdi Amazon'da bir ürünü sattığınızda listenizi iki farklı şekilde oluşturabilirsiniz marka kısmında. Birincisi generik olarak, yani genel bir marka ile yayınlayabilirsiniz. Genel markanın müşteriler nezdinde çok fazla güvenilirliği yok çünkü markasız bir ürün olarak geçiyor. İkincisi de kendi markanızın adıyla yayınlarsınız. Müşteri gözünden baktığımızda bir ürünün markasının olması Amazon tarafından kontrol edilmiş ve onaylanmış anlamına gelir. Bu da bizim için ekstra bir avantaj sağlar. Peki marka koruma kapsamına baktığımızda aradaki farklılıklar nedir? Şimdi Türkiye'den aldığınız marka tescili sizi korsan satıcılardan sadece Türkiye pazarında korur. Ancak Amerika'dan aldığımız bir marka tescili sizin listenizi Amazon'un tüm satış platformlarında korsan satıcılardan korur. Kısaca bunu bir örnekle anlatacak olursak, herhangi bir satıcının Add the Product yani ürün ekle bölümüne tıkladığında, bakın burada arama bölümüne örnek bir anahtar kelime yazalım. Örnek bir anahtar kelime yazıp arattığımda bu anahtar kelime ile ilişkilendirilmiş ürünler sağ tarafta karşıma çıkıyor. Bakın dokuz yüz elli adet ürün var. Şimdi markamızın korsan satıcılardan bizi koruduğu kısım burası. Örnek olarak ilk listeye girelim. Herhangi bir listeyi açtığınızda buradaki sell bölümünde new dediğinizde eğer aşağıda sell this product yani bu ürün sat kısmı çıkıyorsa bu ürünün markasının tam tescili olmadığı anlamına gelir. Yani bizim Türkiye'deki marka tescilimizi Amazon'a kayıt ettiğimizde bu şekilde bir satıcı bizim ürünümüze burada geldiğinde buradan ürün türünü yeni seçerek bu ürünü sat kısmına tıklar. Açılan bölümde stok adetlerini, fiyatlarını, gönderim şeklini seçtikten sonra onaylaya tıkladıktan sonra bizim listemizde bir satıcı olarak satışlara başlar. Bu markamızın tam tescilli olmadığı anlamına gelir. Peki tam tescilli bir marka bizi bu bölümde nasıl koruyor? Hemen örnek olarak bakın bir alttaki ürüne tıklıyorum.
Yine aynı şekilde Sell bölümünden New'i seçiyorum. Bakın bu ürünü sat yerine satmak için başvurun bölümü çıkıyor. Buraya tıkladığımda marka sahibine onay isteme bölümüne atar beni. Burada onay iste bölümüne tıkladığımda benden bir fatura isteyecek. Bu satıcının markasının Amerika'da tam tescilli olduğu anlamına gelir. Yani korsan satıcılar sizi burada korumaya çalışır. Burada satıcı eğer ürünlerini dışarıya faturalı bir şekilde satmıyorsa, yani sadece kendi bu ürünü satıyorsa buradaki hiçbir satıcı korsan olarak bu listeye giremez. Eğer bir yolunu bulup bu listelere girerse Amazon burada marka ihlallerini devreye sokar ve tamamen marka sahibini burada ön plana tutarak bu sorunu düzeltmek için elinden geleni yapar. Aslında Amerika ve Türkiye'deki marka tescilinin tam anlamıyla farkını bu diyebiliriz. Sizi korsan satıcılardan koruması, korumaması anlamına gelir. Burada marka haklarını koruma bölümüne az önceki bölümden ekstra bir örnek daha verecek olursak, örnek olarak sizin markanızın ismini, markanızın görselini herhangi bir listede kullandığı zaman marka ihlali yapabilir ve bu görselleri markanızın ismini buradan sildirebilirsiniz. Bunlar tamamen Amerika'da tescil edilmiş markanın ekstra avantajlarıdır. Maalesef Türkiye'den yaptığımız tescillerde sadece listelerimizde markamızın görünürlüğünü gösteriyoruz. Onun haricinde ekstra bir koruması maalesef Amerika pazarlarında veya Avrupa pazarlarında yok. Şimdi hangi tescili seçmelisiniz? Global bir pazarda satış yapmayı düşünüyorsanız, yani Amerika veya dünyanın geri kalanındaki tüm Amazon pazarlarına satış yapmayı düşünüyorsanız eğer, tabii ki de Amerika'da bir marka tescili almanız sizin için en doğrusu olacaktır. Ama sadece Türkiye pazarında bir satış yapacaksanız bu sefer Amerika'da bir marka tescilinize gerek yok. Aslında bu soru bir diğer soruyu da ortaya çıkartıyor. Peki bu nedir? Aslında burada sizin önemli olan şey bütçenizdir. Eğer bütçeniz el veriyorsa başlangıçta Amerika'da bir marka tescili yapmanız sizin için en doğrusu olacaktır. Ama biz genelde şu şekilde ilerliyoruz. Eğer bütçemizde biraz düşüklük varsa bizim ilk adımımız hep şu şekilde oluyor. Öncelikle Türkiye'den bir marka tescili alıyoruz. Bunu Amazon'da Brand Registry bölümünde kayıt ettiriyoruz. Ürünlerimizi arıyoruz, ürünlerimizi buluyoruz, Amazon depolarına yolluyoruz ve satışa başlıyoruz. Eğer ürünlerimiz gerekli lansman ve P P C çalışmalarından sonra satışları yükseliyorsa, yükselen bir ivmede ise, eğer süreklilik sağlayacak bir ürünse markamızı Amerika'da U S P T O'dan da patentliyoruz. Burada sizin dediğim gibi en önemli şey bütçenizdir. Eğer bütçeniz sizin kısıtlıysa ve düşükse ilk başta Türkiye'deki tescille ilerleyebilir. Ürünleriniz belli değilse ürünlerinizi arayabilirsiniz. Ürünleri bulduktan sonra Türkiye'deki tescilli markanıza listeleyebilir, satışlara başlarsınız. Eğer satışlarınız istediğiniz düzeylere çıktıysa markanızı Amerika pazarında da tescil ettirip Amazon'a kayıt ettirebilirsiniz. Bizim genelde uyguladığımız yöntem budur. Ama private label iş modelindeki en doğru süreç Amerika'daki marka tescilidir. Ama dediğimiz gibi kur farklarından doğan yüksek fiyatlar bizi maalesef bu avantajlardan mahrum bırakıyor. Burada ilk başta Türkiye tescillerini alıp marka tescilinin sunduğu bazı özelliklerle yolumuza başlayıp eğer satışlarımız istediğimiz düzeylere ulaşırsa Amerika'daki marka tescilimizi vakit kaybetmeden yaptırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.